Merhabalar değerli arkadaşlar. Ömer Hoca'nın Matematik Sokağı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu akşam hız problemlerinin dördüncü ve son videosunu düzenledik değerli arkadaşlar. Bugün videomuzda ortalama hız, tren tünel problemleri, nehir problemleri ilgili bir çalışma gerçekleştireceğiz. Çalışmamıza geçmeden her zamanki hatırlatmamızı yapmak istiyorum. Ne yapıyoruz kıymetli arkadaşlar? Ömer Hoca'nın Matematik Sokağı YouTube kanalına destek olmayı ihmal etmiyoruz. Yorumları ve beğenilerinizi de eksik etmeyin kıymetli arkadaşlarım. Hepimize iyi çalışmalar, iyi dersler diyorum. Evet, ortalama hız değerli arkadaşlar nedir? Bir aracın gittiği toplam yolun o yolda kullandığı toplam süreye nedir? Oranına biz ortalama hız diyoruz. V ortalama toplam yol bölü toplam zaman şeklinde ne yapıyoruz? İfade ediyoruz. Bu verdiğimiz ifadeyi bütün ortalama sorularında kullanabilirsiniz. Yani toplam yol bölü toplam zaman bütün ortalama sorularında kullanılan bir temel formüldür. İkinci bir bağıntımız var. Bu da aracın farklı hızlar ile gittiği yollar eşit ise ne demişiz? A C C B yolu. A'dan B'ye araç hareket ediyor. A C yolu C B yolu dikkat ederseniz eşit ise. Bunlar birbirine eşit ise A'dan C'ye V bir hızıyla gidiyor. C'den B'ye V iki hızıyla gidiyor. O zaman ben burada yollar eşit olduğunda ortalama hızımı V ortalama eşittir iki çarpı V bir çarpı V iki bölü V bir artı V iki bağıntısıyla ne yapabilirim? Pratik olarak bulabilirim. Üstteki bağıntıyı da kullandığımızda yine aynı sonucu ne yapacağız? Elde edeceğiz. Geçtim bu kısa ifadeyi verdikten sonra. İlk örneğimize geldiğimizde bir araç iki yüz seksen kilometrelik yolun bir kısmını seksen kilometre bölü saat, geri kalan kısmında kırk kilometre bölü saat hızla gidiyor. Hemen bir yol çizelim kıymetli arkadaşlar. Yolun tamamı nedir? iki yüz seksen kilometredir. seksen kilometre hızla gidiyorum bir kısmını, bir kısmında ne yapıyorum? kırk kilometre bölü saat hızla gidiyorum değerli arkadaşlar. Yol boyunca ortalama hızım elli altı kilometre bölü saat olduğuna göre aracın kırk kilometre bölü saat hızla gittiği yolun uzunluğu kaç kilometredir? Şimdi değerli arkadaşlar şurada dikkat ediniz. X mesafe gitsin, X kilometre gitsin. Kalan kısım nedir? iki yüz seksen eksi x'tir. Peki V ortalama neydi? V ortalama toplam yol iki yüz seksen bölü toplam süre. Şimdi seksen kilometre ile gittiği x kilometrelik yoldaki süreyi ne yapacağız? Yol bölü hız diyorum. X bölü seksen artı iki yüz seksen x bölü kırk dediğimiz zaman da kırk kilometre hızla hareket ettiği zaman dilimi ne yapmış oluyoruz? Bulmuş oluyoruz. Bu durumda ortalama hızı elli altıya ne yapacağız? Eşitleyeceğiz. Şimdi iki yüz seksen ile elli altıyı sadeleştirebiliriz. yirmi sekiz elli altı iki defa vardır. Burayı sadeleştirdik. Ne geldi burada? on geldi. Burada iki var. iki ile onu sadeleştirelim. Sadeleştirdiğimde bu ne kaldı? beş. Burada bir kaldı. O zaman diyoruz ki burayı çarptığımız zaman beş eşittir x bölü seksen artı iki yüz seksen eksi x bölü kırka ne olacaktır? Eşit olacaktır. Hemen payda eşitle. Burayı iki ile genişlettim. Toparlayalım değerli arkadaşlar. beş eşittir x artı beş yüz altmış eksi iki x bölü seksen geldi. İçler dışlar çarpımı yaptık değerli arkadaşlar. Ne gelir? dört yüz eşittir beş yüz altmış eksi x geldi. Ne yapacağız? X'i bu tarafa attığımız zaman kıymetli arkadaşım yüz altmış kilometre gelecektir. Bu ne demektir? Demek ki seksen kilometre hızla yüz altmış kilometre yol gitmişim. Bana kırk kilometre hızla gittiğim yol lazım. iki yüz seksenden yüz altmışı çıkart. iki yüz seksen eksi yüz altmış. O da yüz yirmi kilometre olacaktır. Demek ki bura yüz yirmi kilometre olacak değerli arkadaşlar. Evet, geçiyorum. Bir araç altmış kilometre bölü saat hız ile x saat, yetmiş kilometre bölü saat hız ile y saat yol alıyor. X y'den büyük olduğuna göre bu yolculuk sırasında aracın ortalama hızı kaç kilometre bölü saat olabilir diyor. Neydi V ortalama? Hemen hatırlatalım değerli arkadaşlar. Toplam yol bölü toplam süre. Peki toplam yolu nasıl bulacağız? Hız çarpı zamandan bulacağız. altmış kilometre ile x saat gitmişiz. altmış x yol almışız. yetmiş kilometre ile yetmiş çarpı y'den yetmiş y'lik yol almışız. Şimdi toplam yolum altmış x artı yetmiş y'dir. Bölü, burada nedir? V ortalama. Toplam sürem nedir değerli arkadaşlar? X saat ve y saattir. X artı y'dir. Kıymetli arkadaşlar, şimdi burada bir düzenleme yapalım. Yukarıdaki ifadeyi şöyle düzenleyeceğim. altmış x artı yetmiş y'yi altmış y artı on y şeklinde ne yaptım? Ayırdım. X artı y bölü altmış parantezini aldım ve payda ayırdım. X artı y bölü x artı y burası geldi. Artı on y bölü x artı y burası geldi. Düzenlediğimizde şunlar gider. altmış artı on y bölü x artı y'dir. Buraya baktığımız zaman o zaman hızımız nedir? altmış kilometreden fazladır. Şimdi bizim burada şurayı değerlendirmemiz lazım. on y bölü x artı y'nin alabileceği değer aralığını belirlersek hızın alabileceği aralığı da ne yapmış oluruz? Belirlemiş oluruz. Şimdi x eşittir y olsa ne olur? on y bölü x artı y'ye dikkat et. on y bölü iki y'den beş gelir. Yani süreler birbirine eşit olsa on y bölü x artı y beşe eşit olacaktır. O zaman hızım ne gelir benim? altmış beş gelir. Ama ne diyor? X y'den büyüktür. X büyük y olduğundan ne olur? on y bölü x artı y ifadesi. Yani şurası. X artı y ne olacaktır? Dikkat ediniz hemen. Her tarafa y eklediğini düşün şurada. X artı y büyük iki y'dir. Yani x artı y ifadesi paydadaki ifade iki y'den büyüktür. Şimdi iki y olduğunda ne geliyor? beş geliyor. E iki y'den büyükse burası ne olacaktır? O zaman beşten küçük gelecektir kıymetli arkadaşım. E bu durumda burası beşten küçük olduğunda hızım benim ne olmak zorundadır kıymetli arkadaşlar? Toplam itibariyle altmış beşten küçük gelecektir. Hız altmış beşten küçük gelirse cevabım ne olacaktır? A şıkkı gelecektir. Yani altmış iki kilometre olabilir. Buradaki değerlendirmemiz kıymetli arkadaşlar x büyük y ifadesine göre ne yapacağız? Uygulayacağız. Önce eşit olduğu durumda ne olabilir ona bakıyorsunuz. Daha sonra ona göre yorumumuzu ne yapıyoruz? Düzenliyoruz. Geçiyorum. Bir araç A kentinden B kentine saatte doksan kilometre hızla gidip B kentinden A kentine saatte altmış kilometre hızla dönüyor. Aracın gidiş dönüşteki ortalama hızı nedir? Klasik bir soru değerli arkadaşlar. Bakınız. A'dan B'ye dedim. Ne yapıyoruz? A'dan B'ye doksanla gidiyoruz. B'den A'ya altmışla dönüyorum. Şimdi değerli arkadaşım, gidilen yolla dönülen yol birbirine eşit mi? Eşit. Burada biz diğer bağıntımızı kullanalım. Neydi diğer bağıntımız? V ortalama eşittir iki çarpı doksan çarpı altmış. Yani pay kısmını hızların çarpımı bölü payda da hızların toplamı gelecektir. doksan artı altmış dedim. Hemen iki çarpı doksan çarpı altmış çarpmıyorum değerli arkadaşlar. Sadeleştirme yapacağız. yüz elli geldi. Sıfırlar gitti. doksan bölü on beş ne gelir? altı gelir. O zaman iki çarpı otuz altıdan yetmiş iki kilometre olacaktır benim ortalama hızım gidiş ve dönüşte. Evet, geçtim. A ve B kentleri arasındaki yolun üç bölü beşi asfalt, geri kalan yol topraktır. Bir araç asfalt yolda saatte doksan kilometre hızla gidiyor. Araç toprak yolu asfalt yolu kat ettiği sürenin iki katı sürede almaktadır. Buna göre aracın yol boyunca ortalama hızı nedir? Şimdi bir yol düşününüz değerli arkadaşlar. A B yolu. Bunun üç bölü beşi asfaltmış. Şuraya C dedim. Şurası üç x, şurası iki x. Toplam yol beş x, üç x'i asfalt, iki x'i toprak yol. Asfalt yolda ne yapmışız? doksanla gidiyoruz. Burada nedir? V hızıyla gidiyoruz. Şimdi asfalt yolda kullandığım sürenin iki katını toprak yolda kullanıyormuşum V hızıyla. O zaman şöyle diyelim. V ortalama toplam yol beş x bölü toplam süre diyoruz. Peki toplam süremiz ne? Hemen dikkat ederseniz doksan kilometre ile gittiğimiz bu yolda yol bölü hız üç x bölü doksan bana neyi veriyor? Süremi veriyor. Peki diğer kısımda değerli arkadaşlar iki x bölü V. iki x bölü ne gelecektir? V gelecektir. Şimdi üç x bölü doksanın iki katı neye eşit? iki x bölü V'ye eşit midir değerli arkadaşlar? O zaman ben burada ne yapacağım? iki x bölü V yerine altı x bölü doksan yazacağım. Şuraya yazacağız burada. Hemen beş x bölü üç x bölü doksan artı altı x bölü doksan dedik mi? Dedik değerli arkadaşlar. Peki buradan ne gelecektir? beş x bölü dokuz x bölü doksan geldi. beş x çarpı doksan bölü dokuz x. Sadeleştir. Sadeleştir on. Sonuç elli kilometre olacaktır. Ortalama hızımız kıymetli arkadaşlarım. Evet, geçtim. Geldik tren tünel problemleriyle ilgili bir örneğimize. Diyor ki iki yüz metre uzunluğundaki köprüyü on altı saniyede, iki yüz seksen metre uzunluğundaki köprüyü yirmi saniyede geçebilen sabit hızlı bir trenin boyu kaç metredir? Şöyle düşünelim. Bir tren çizelim eski usullerden değerli arkadaşlar.
Bu tren şöyle bir köprü diyelim. Bu köprünün boyu ne kadar kıymetli arkadaşım? iki yüz metre. Şimdi trenin köprüyü geçme anı ön vagonun köprüye girişiyle başlar, arka vagonun köprüden çıkışıyla son bulur. Yani tren şu konuma geldiğinde ne yapmış olur değerli arkadaşlar? Köprüyü geçmiş olur. Peki geçiş anında ne kadar yol alıyor? Bu kadar yol alıyor. Ne var burada? Tren boyu artı iki yüz metre. O zaman diyoruz ki iki yüz artı tren boyu eşittir. Kaç saniyede geçmişiz? on altı saniyede. Bunun hızını da ne diyoruz? V. Yani V çarpı on altı. Geçişte aldığımız yol hız çarpı zaman dedik. Devam ediyoruz. Nedir? iki yüz seksen metre uzunluğundaki köprüyü de yirmi saniyede geçmiş. O zaman diyoruz yine aynı benzer bir çizim gerçekleştirelim kıymetli arkadaşlar. Hemen ikinci köprüyü de şekildeki gibi biraz daha uzun çizeceğiz. Şurası nedir? iki yüz seksendir. Tren şu pozisyona geldiğinde ne yapmış olur? Geçiş tamamlamış olur. Buradaki toplam yolum iki yüz seksen artı tren boyudur. O da iki yüz seksen artı tren boyu V çarpı ne dedik? yirmi dedik. Ne yapacağız? Bu iki ifadeyi taraf tarafa oranla. Hemen oranladım. Oranladığımda şurada V'ler gider mi? Gider. on altı, yirmi sadeleştir. Yukarıda dört gelecek. Aşağıda beş gelecek. Hemen şuraya yazalım alta. iki yüz artı tren bölü iki yüz seksen artı tren boyu eşittir. dört bölü beş dedik. İçler dışlar çarpımı. Ne gelir? bin artı beş T eşittir. dört çarpı iki yüz seksen nedir? bin yüz yirmidir. Artı dört T. T'yi bu tarafa attık. Bunu bu tarafa attık. Tren boyu yüz yirmi metre gelecektir değerli arkadaşlar. Evet, hemen bir başka örneğimize geçiyoruz. Eşit uzunlukta vagonlardan oluşan bir tren üç saniyede boyunun beşte ikisi kadar yol almaktadır. Trenden iki vagon çıkarılıp trenin hızı iki katına çıkarıldığında üç saniyede boyu kadar yol almaktadır. Buna göre başlangıçta trende kaç vagon vardır? Şimdi eşit uzunlukta vagonlar çizelim değerli arkadaşlar. Her bir vagon x birim uzunlukta olsun ve n tane vagon olsun. Toplam uzunluk n çarpı x'tir. Vagonlar arasındaki boşlukları ihmal edelim. Yani burada sorunun mantığında vagonların toplam uzunluğundan bahsediyor. Ona göre yorumlayın. Şimdi ne demiş? Boyunun beşte ikisi kadar yol alıyor. Yani iki bölü beş çarpı n çarpı x eşittir üç saniyede üç çarpı hızına v dedim. üç saniyede v hızıyla boyunun iki bölü beşi kadar yol aldığı. Devam ettik. iki vagon çıkarttık. Ne oldu? N eksi iki geldi. Çarpı x geldi. Nedir? üç saniyede bu sefer boyu kadar yol alıyor. Ama hızı iki katına çıkıyor. üç çarpı iki v dedik. Ne yapacağız? Oranlayacağız. Oranla arkadaşım burayı. V'ler gider. üçler gider. Burayı düzenle. X'ler gider. Ne geldi? iki n bölü beş n eksi iki eşittir bir bölü iki geldi. Hemen içler dışlar çarpımı yap değerli arkadaşım. dört n eşittir beş n eksi on geldi. Burada dört n'i bu tarafa onu karşıya attığım zaman on eşittir n. Yani bu trende başlangıçta kaç vagon varmış? on tane vagon varmış. Evet, geçiyorum. altı yüz metrelik bir tüneli yirmi dört saniyede geçen bir tren aynı hızla ve kendisiyle zıt yönde hızı ve boyu kendisinin hızının ve boyunun yarısı kadar olan başka bir treni karşılaştıktan sonra dört saniyede geçmektedir. Buna göre bu trenin boyu kaç metredir? Hemen yine kurgumuzu yapalım. Bir trenimiz var değerli arkadaşlar. altı yüz metrelik tüneli yirmi dört saniyede geçiyor. Geçiş anı sistemde böyle. Yani şu durumda geçiş ne yaptı? Tamamlandı. Nedir? altı yüz metre artı tren nedir? Hız çarpı zaman. O zaman yazıyoruz. altı yüz artı tren eşittir yirmi dört çarpı V dedik. Peki ikinci durumda zıt yönlü hareket eden trenlerden bahsediyor. Biz trenimizi çizelim. Neymiş? Bir başka tren zıt yönlü hareket edecek ama daha küçük bir tren bu değerli arkadaşlar. Şimdi boyu ve hızı bunun boyunun ve hızının yarısı. Şimdi bu V, bunun hızı V bölü iki. Bunun boyuna T diyorsam bunun boyu T bölü iki gelecektir. Peki alınan yol ne o zaman? İki tren boyudur. Yani T artı T bölü iki eşittir diyorum. dört çarpı V artı V bölü iki gelecektir. Ne yapıyoruz? Bu iki ifadeyi düzenleyip taraf tarafa oranlayalım. altı yüz artı T eşittir yirmi dört V geldi. Şurayı düzenlediğimde nedir? iki T üç T bölü iki. O da eşittir. Nedir? iki ve üç V bölü iki çarpı dört dediğim zaman dört çarpı üç V bölü iki altı V geldi. Taraf tarafa oranlayalım. V'ler gider. altı ile böldüm. Ne geldi yukarıdan? dört geldi. Peki altı yüz artı tren boyu bölü üç T bölü iki eşittir dört bölü bir. İçler dışlar çarpımı yaptık. altı yüz artı T eşittir on iki T bölü iki altı T geldi. Buradan altı yüz eşittir beş T geldi değerli arkadaşlar. Her tarafı beşe böldüğümde ne gelecektir tren boyu? yüz yirmi gelecektir. Şöyle şuraya yazalım. Tren boyu eşittir yüz yirmi metre olacaktır kıymetli arkadaşlar. Evet, burada da yine zıt yönlü harekette nedir? Hızlar toplamını kullanıyoruz ve aynı zamanda burada neye dikkat edeceksiniz kıymetli arkadaşlarım? Hızı ilk tren hızının yarısı, boyu ilk tren hızının yarı boyda olduğuna dikkat ediyorsunuz. Geçiyorum. Bir yüzücü bir nehirde akıntı yönünde dakikada yirmi metre, akıntıya karşı da dakikada on iki metre yüzebiliyor. Bu yüzücü suda en fazla on sekiz dakika kalabildiğine göre nehre girdiği noktaya geri dönmek şartıyla en çok kaç metre ilerleyebilir? Şimdi bir nehir olduğunu düşünelim. Şurada bir yüzücümüz olsun değerli arkadaşlar. A noktasından suya girdi. Şimdi A noktasından suya girdiyse ne yapacak? Toplam suda hareket sürem on sekiz dakika. Bu ne demektir arkadaşım?
Gidiş ve dönüş on sekiz dakika olmak zorunda. Yani suda on sekiz dakika kalabiliyor. O zaman A noktasından B noktasına gidiyor ve dönüyor. Toplam kaç dakika? yirmi dakika. Şimdi akıntı bu yönde olsun ve akıntı bu yönde olsun. Problem değil. Tam tersini de alabilirsiniz. Çok önemli değil o. Bir yüzücü bir nehirde akıntı yönünde dakikada yirmi metre. O zaman bu yönde yirmi metre ile giderken ters yöne ne kadarla gidiyor? on iki metre ile gidiyor. Peki gidişte t süre kullandı. E dönüşte on sekiz eksi t kullandı. Peki gidilen yol dönülen yola eşittir. Burada hız çarpı zamandan eşitliği uygulayalım. Gidişte yirmi çarpı t eşittir. Dönüşte on iki çarpı on sekiz eksi t dedik. Her tarafı dört ile sadeleştir. beş t eşittir. üç çarpı on sekiz elli dört eksi üç t geldi. sekiz t eşittir elli dört geldi. ikiye böldün dörde yirmi yedi geldi. T eşittir yirmi yedi bölü dört dakika olacaktır. Demek ki suya girdiği andan itibaren A'dan B noktasına yirmi yedi bölü dört dakikada ilerliyor. E kaç metre ilerlediğini soruyor. A B'yi istiyor yani benden. A B eşittir yirmi çarpı T'ydi. O da yirmi çarpı yirmi yedi bölü dört diyorum. Sadeleştir beş geldi. A B yolu kıymetli arkadaşım. beş çarpı yirmi yediden yüz otuz beş metre gelecektir değerli arkadaşım. Evet. Geçtim ve geldik değerli arkadaşlar videomuzun son örneğine. Bir yelkenli yirmi kilometre bölü saat olan rüzgara karşı yüz yirmi kilometrelik bir yolu rüzgar yönünde de iki yüz seksen kilometrelik bir yolu aynı sürede alıyor. Şimdi bir yelkenli düşünün değerli arkadaşlar. Ve rüzgar yönünde aldığı yol nedir rüzgar yönünde? iki yüz seksen kilometre gidiyor. Peki rüzgarın hızı ne? yirmi kilometre. Tam tersi aynı sürede kaç kilometre yol alıyormuş? Rüzgara karşı yüz yirmi kilometre. Kilometre yol alıyor. Rüzgar bu yönde dikkat ederseniz tekne bu yönde hareket ediyor. Dolayısıyla hız nedir? Daha düşüktür. Peki biz ne dedik? Hız problemlerinin başında, hatta başına derken ikinci videosunda söylemiştik. Özellikle kullanıyoruz dedik. Eşit sürede alınan, eşit sürede alınan yollar oranı hızlar oranına eşittir. E, her ikisinde de eşit süre kullanmamış mı? Kullanmış. Burada T süre kullanmış, burada da T süre kullanmış. Çünkü aynı sürede aldığı yollardan bahsediyor. E, bu durumda kıymetli arkadaşım nedir? Rüzgar yönünde teknenin hareketi ne olacaktır? Kendi hızı artı rüzgardır. V yelkenli artı yirmi gelecektir buradaki hızı. Burada ise V yelkenli eksi yirmi gelecektir. Rüzgara karşı harekette. Peki hızlar oranı V yelkenli artı yirmi bölü V yelkenli eksi yirmi eşittir aldıkları yollar oranı. iki yüz seksen bölü yüz yirmi geldi. Sadeleştir. Hemen ne yapıyoruz? dörde bölüyoruz kıymetli arkadaşım. yediye ne geldi? üç geldi. İçler dışlar çarpımı yaptık. üç V yelkenli artı altmış eşittir yedi V yelkenli eksi yüz kırk.
Bunu bu tarafa at, bunu bu tarafa at. iki yüz eşittir dört V yelkenli oldu. O zaman V yelkenlinin saatteki hızı ne olacaktır? elli kilometre olacaktır kıymetli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ne yaptık? Hız problemlerini böylece konu anlatımı olarak noktaladık. Değerli arkadaşlar, konuları anlatım olarak yetiştirmeye çalışıyorum. Konu anlatımlarını yetiştirdikten sonra ÖSYM tarzı sorularla da ne yapacağız? Ekstra bir çalışma yapmaya gayret edeceğiz. Ama öncelikle konunun anlatımlarını yetiştirmem gerekiyor kıymetli arkadaşlar. Bundan sonra T Y T'de nedir? Yüzde problemlerine geçiş yapacağım. A Y T'de türev konusuyla ne yapacağız? Yola devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Destek olmayı eksik etmeyin değerli arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar. Kolay gelsin.